Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bir sürü kutular açıyoruz. Lou'yu alıyoruz ve ardından maxlıyoruz ve Amber'i de çıkartıyor muyuz bugün? Çıkartıyoruz. Hadi bakalım. Bugün görmüş olduğunuz gibi bu kutuları açacağız. Ama ilk başta açmadan önce Kral Lou'muzu alalım. Kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayınız. Lou'yu alalım. Gel Lou. Ve Lou dönüyor dönüyor. Görmüş olduğunuz gibi geliyor. Lou kromatik savaşçı. Şuradan görmüş olduğunuz gibi şu sesi. Sesi gerçekten çok güzel. Böyle aldık Lou'muzu. Şimdi kutularımızı açıp şeyi maxlamaya başlayalım. İlk başta güç puanlarını Lou Reis'e verelim. Şöyle. Al reis al. Seni daha nerelere kasacağız. Böyle Lou'muz zaten maxlanır diye düşünüyorum bu kutularla. Şöyle çöpleri alalım. Amber'de çıkar mı arada, süper saat patlatır mı bilemem. Size bunları açmadan önce oranlarımı da göstermek istiyorum. Oranlarım görmüş olduğunuz gibi efsanevi savaşçı oranım %0.1611. Çıkabilir de çıkmayabilir de. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk büyük kutumuzu açıyoruz. 2 yazdı. Bir şey geliyor. İlk büyük kutudan bir şey geliyor. Ne geliyor? Colt'un yeni aksesuarı. Çok güzel. İlk kutudan vermesi çok güzel oldu bu arada. Şöyle bir büyük kutu açıyoruz. 1 yazdı arkadaşlar. 2 yazarsa zaten bir şey geliyor anlamında. Evet. Basıyoruz. 1 yazdı. Şuradan bir mega yapıştıralım mı? Bundan sonra bir mega yapıştıralım. Evet. Açtım mega. Hadi bakalım bir mi alacak? Birden fazla mı alacak? 2 yazdı. Yine bir şey geliyor. Bakalım ne geliyor? Bu ne ya? Bu yeni aksesuar mı? Her hasarını 150 sağladı. Bu ne ya? Bu nedir ya hocam ya? Şu rozet paketini hemen açalım. Neler geldi? Rico'nun rozetleri geldi. Bastım. Bir şey çıkmadı. Bu arada bir low yükseltelim hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 7 seviye 7 yaptık ve aksesuarı açıldı. Lou'nun Görmüş olduğunuz gibi maxlamaya yeter mi bilmiyorum kutularımız. Yeter gibi bence, bilmiyorum. Evet, kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Çık. Hiçbir şey çıkmadı. Bari altını yüksek ver ya. Altını da düşük veriyor. Bak şu büyük kutudan çıkacak. Bir saniye. Şu 27'den çıkacak, inanıyorum. Evet, 27'ye geldik. Hadi. Bastım. Hiçbir şey çıkmadı be. Ve savaş sandığından Jackie'nin yıldız gücü çıktı. Güzel. Bir mega bastım. Bakalım bir şey verecek mi? 2 yazdı. Ama biz alıştık habire yıldız gücü aksesuar. Yani kesin yine yıldız gücü aksesuar diye düşünüyorum. Bastık ve ooo, Lou'nun aksesuarı çıktı. Bu çok güzel oldu gerçekten. Bakalım Lou'muz maxlandı mı? Evet, 550 bayağı bir güç puanı eksik ama maxlarız diye düşünüyorum bu videoda. Sonra da Lou'yu 700 kupa yapıp yerele kasacağım. Evet, bir büyük kutu daha. Evet, mega kutular kalıyor bu arada, dikkat ettiyseniz. Ben onu ayarlıyorum. Şu savaş sandığını da açıp ardından bir mega patlatalım. 18'deki mega uğurludur hocam. Buradan bize Amber'i verecek. Hiç de değilmiş. Evet, kazıklandık. Evet, büyük kutu bir şey çıkmadı. Savaş sandığı bir şey çıkmadı. Orada hala Lou maxlanmadı. Maxlanır mısın? 63 güç puanı kalmış. Bu büyük kutuda maxlar mıyız? Maxlayamadık. Hadi bundan maxlayalım. Ya 2 kaldı. Ya bir şey daha kalmış olsun. Mega açınca boşa gitmiş olacak. Muhtemelen bir şey kalmadı. Buradan bir tane iki tane megamız kalmış. Şu o zaman megayı açıyorum. Açtım megayı, bir şey çıkmadı. Hemen yükseltelim. Neredeydi? Evet. Ve Lou'muz aksesuarlı bir şekilde 9 seviye oluyor. Aksesuar neymiş? Lou kendini buzla kaplar. 1 saniye boyunca hasar almaz. Maç başı kullanım hakkı 3. Gerçekten çok güzel bir karaktere benziyor. Şuradaki megamızı ilk açmayacağım. İlk başta 22.000 olmuştuk Lou gelmeden önce. Buradaki megamızı açalım. Bu megada emek var. Supercell'in burada bir şeyler yapması lazım ve bir yanıp yanıp sönüyor. Bakalım ne geliyor? Gale'ın aksesuarı güzel olsun olsun. Amber'i çıkartamasak bile güzel şeyler çıktığını düşünüyorum. Evet, son mega kutumuza da basalım. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Evet, buradan da bir şey çıktı. Ne geliyor?
Tara'nın aksesuarı yıldız gücü. Evet, başka bir şey kaldı mı bakalım. Evet, önceki sezondan da bir tane büyük kutu. <laughs> Evet, bunu da açmış olduk. 2000 altınımız oldu. Hoş geldiniz diyelim. 1.700 olduk zaten. Görevler falan gelmiş. Bir de Lou ile bakalım maç oynayalım. 9 seviye Lou'muzla. Bakalım nasıl bir şey. Lou'muzu bir deneyelim. Ben de ilk defa oynuyorum Lou ile. Daha hayatımda hiç oynamadım. Deneme mağarasında oynadım sadece. Evet, bakalım Lou. Evet. Hasarı nasıl? Hasarı biraz zayıf ama bence gayet güzel, kullanışlı, sen gibi bir karakter olduğunu düşünüyorum. Hani görünüşü çok güzel, elinde dondurma tutuyor. Şöyle al Rosa. Al. Al bunu da al. Don sen bakayım şöyle bir. Al. Kaçma. Bu arada ultisini kaydırıyor ve bunda yürümeni zorlaşıyor. Mesela buraya giderken böyle yaptığınızda yine bu tarafa gitmiş oluyorsunuz. Onu göstermek istedim Rosa'da ama Rosa aynı yöne koştuğu için olmadı. Şöyle şimdi bakalım. 8 bit gel buraya kardeş. Evet, bunu Jackie'de deneyebiliriz. Jackie gel buraya. Jackie, heh. Bakın mesela arkadaşlar kayıyor görmüş olduğunuz gibi. Böyle rahatlıkça öldürüyorum Jackie'yi. Aksesuarını da göstermiş olayım, sıkmıyorlar ama şöyle sık böyle yaptığınızda bakın etki almıyor. Onu da söylemiş olalım. Gerçekten Lou'nun çok güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bir de Lou'yu savaş topunda deneyelim. Bakalım savaş topunda nasıl. Şöyle denedim savaş topunda, maça girelim dedim. Şimdi maça girdik Lou'yla. Evet Lou, of of of, yakıyorsun be kral, adamsın. Mesela savaş topunda şey düşünüyorum. Mesela gelirken buraya atarız, millet topu zor tutar. Sıksana ultini ya. Ultisi de bu arada çok uzun süre yerde kalıyor. O da dikkatimi çekti. Ama Lou bence şaka maka çok güzel be. İyi ki almışım. Lou'yu maxlamış olduk zaten. Sadece yıldız gücü çıkmadı. O da sorun olmaz. O da çıkar diye düşünüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. 30'dan 70'e kadar kutu açılımı da 70 olduğunda gelecek. İçeriklerde Lou vs'si de olacak. Ne yapıyorsun kral? Daha bir rütbeyiz krallar. Sakin olun. Şöyle atalım. Evet, bakın kayda ve boş kale golümüzü attık. Görmüş olduğunuz gibi Lou böyle. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.